Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mobizen'in ayarları. Ee, arkadaşlar ben bir kez daha çekmiştim hani böyle Mobizen'in ayarları diye. O da o da oluyor ama e, Minecraft'a girdiğinizde yine de biraz kasıyor. Ama bunu bu ayar bu ayarı yaptığınızda Minecraft e, Minecraft olarak söylüyorum. E, hatta yüzde doksan beş hepsinde oluyor yani bu ayarı yaptığınızda. E, gayet güzel oluyor. Şimdi ben size ayarlardan göstereceğim. Sonra Minecraft'a gireceğiz, size göstereceğim ve artık arkadaşlar ciddiyim. Minecraft'ın serisi gelebilir bu sefer. Ee, en baştan tekrar. Ee, şimdi ayarlar kısmına giriyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle ben bir yapayım. Arkadaşlar burası hani elli ya. Siz bunu kırk beş yapacaksınız. kırk beş yaptıktan sonra şuraya arkadaşlar burası e, sıfır beş ya. Bunu bir nokta sıfır yapacaksınız. E, dört yüz seksen yapacaksınız arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur. F P S en önemlisi de on beşlik arkadaşlar. on beş yerine onu on yapacaksınız. Recorded out zaten açacaksınız. E, ses kaydetmeniz için. Sonuncusunda isterseniz açın, isterseniz açmayın. E, bunlar şimdi size göstereceğim arkadaşlar. E, nasıl kasıyor mu kasmıyor mu diye. E, bence yüzde, yüzde doksan yedi kasmıyor. Size diyeyim ben. Minecraft'ımıza giriyoruz. Şimdi e, ben tabii ki de ço- çoğunlukla oynuyorum. Girdim mesela bir tanesine. Bakın arkadaşlar. Bakın çok az. Çok az. Ama bence oynanır. Değil mi? Bence oynanır arkadaşlar. Burn. Neyse ne. Bence arkadaşlar bu ayarı, e, bu ayarı, yani bu ayarları diyemedim lan. Yapmanızı öneririm. Ee, bu kısaydı. Sadece bir duyuruydu. Lan puç. Sik sik. Anam. Bakın ne güzel böyle hayvan da öldürebiliyorsunuz. Çok az. Çok az kasıyor. Ee, ne diyebilirim, seri gelecek. Ee, inşallah beğenirsinizdir artık değişik oyunlar serimizi. Başka bir oyun oynayacağız. Sizin de canınız sıkıldığını biliyorum. Minecraft serisi de gelecek. Ee, ama e, gibi gelecek. Gelirse de e, sanırım bomba gibi gelecek. Çok bilmiyorum. Neyse ne. E, o zaman arkadaşlar bugünlük de bu kadar. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Bye bye. Hoşça kalın.